Herkese selamlar, Malightning kanalına hoş geldiniz. GTA Vice City'nin ikinci bölümüyle karşınızdayım. En son bizim bu şey vardı, adamın adını unuttum lan. Avery miydi o adamın adı, neyse. Bir kapşonlu kovboy kılıklı abimiz vardı. Böyle batılı gibi giyinmiş. Onun bir isyan görevi vardı, onu hallettik. Ondan sonra da videomuzu bitirmiştik. Oradan kaldığımız yerden devam edelim. Hadi bakalım, let's go. Bu arada Türkçe yamayı da kurdum gördüğünüz üzere. Dem dem. Ben burada küçük bir katliam yaptım az önce. <laughs> Şuna binelim gidelim. Dem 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 dem. Cortez'e gideceğim. Bu arada şöyle bir şey yapacağım. Yeni müziklerde açacağım ilerleyen bölümlerde. Ne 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 ne. Bir silah alalım ya. En azından bir tabancamız olsun bence yani. Dım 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 derim. Sansi salvo kafiyesi bombalar hedef bulur. Dayı bundan biraz ver. Sen bana bunu boş ver. Buna çok para istiyor ya. Bunlar elimizde yok, mevcut değil diyor. Ha, çelik yelek var mı? Çelik yelek alalım. Tamam.
Yollardayız, gökyüzünü aydınlatır salvo kafiyesi
Bombalar hedef bulur. Yo. Bu nasıl bir araba sürme şekli? Yürüsene lan. Geri zekalı. Miami klasiği, her yer uçak anasını satayım. Hain hırsız.
Mr. Vercetti.
Colonel.
Thank you for coming.
Ne haber lan?
Please sit. Lobster.
No.
Yok, sevmem, sağ ol.
I am ashamed to admit that one of the causes of our mutual problem appears to have been the loose tongue of a man I used to trust. I've been carrying Gonzalez for years, but now his incompetence reaches new heights. It is only right that you kill Gonzalez.
Did he do it? It's the money that's important to me.
Well, this guy must reward you.
Benim için para önemli hacım. Bana parayı ver, gerisini bana bırak.
And then we will find your money together.
Hallederiz yani.
He will be at his penthouse, half drunk probably.
Bak bak.
Use this.
Bunu mu kullanacağız? Testere. Tamam. Vırrrr. Vız. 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 <laughs> Ananı avradını. Arabayı komple soyduk anasını. Tıraş ettim arabayı. Neyse şuna binek de gidelim. Dım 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 dır dım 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 dır dım dım dım. Yeah, yeah. Yeah motherfucker.
Na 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 yarına arala. Çekilin lan yoldan. Polis abi ne yapıyorsun la? Polisle polis arabasına makas attım resmen. Neyse dur, bizim işimiz destereyle. Deşerim seni. Hızlıca işini bitirelim şu dingilin.
He asked me for everything.
I'm gonna shut that big mouth of yours.
<laughs> Ne sandın lan?
He's got a blade. Fat slime ball.
Şişko.
Hey, you away from me, you cheap bastard.
Kolay. Güle güle. Araba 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 araba. Ateş etme ağzına tükürüm. Ateş etme, ateş etme. <laughs> Ben yokken huzurluydunuz değil mi lan? Aranma seviyenizi sıfırlamak için tamir ve bakmak için tamirhane git. Tamamdır. Güzel renk yaptı ha. Bu mektubu arala. Yazı bir gitsin de önümü göreyim la. Dem dere dem dere dem dere dem dere dem. Cortez'den devam ediyoruz. Cortez'den önce aslında şuraya bir gitsek ya, hazır önümüzde madem. Yapıverek. Golf macerası. Neymiş bakalım. Ah.
Come in and park yourself on the back, son.
Ne haber lan kovboy kılıklı?
Hell, my daddy used to say, never look a gift horse in the mouth. And by golly, he never did. Would you like a drop of the old Kentucky?
No thanks.
A clean thinker.
Yok.
I like that. Now, the property business isn't all about highfalutin paper pushing. It's about dirt and the will to claim that dirt.
Sizin gibi ayyaş mıyım lan ben? İşim var gücüm var.
You with me, son?
Parama bakarım ben.
Oh, yeah.
Well, I need some tenacious bastard to let go of some dirt. And you look to me like the kind of guy to persuade him.
<laughs> Biz herkesi ikna ederiz aslan parçası.
Persuasion's my forte.
Yeah, he'll be down at the country club, down on the golf course. They don't allow guns, so his bodyguards won't be packing lawgivers. Go beat 8 tons of crap out of him. Here now, I got you a membership. And boy, you're gonna need more appropriate clothing.
Eyvallah hocam.
İkna edilecek bir şey yok la, kafasına sıkıp geleceğim anasını satayım. Şu salak arabayla gitmek istemiyorum ya. Bir şeklimiz olsun dedik, iyi ki araba yok anasını satayım. Neyse şuna binek var. Mor mor gideceğiz, yapacak bir şey yok. Tommy yürü lan, hemen ne ara yoruldun? İşe girip tersten gidiyormuşuz lan. İftiranı, inkılabı, iltihabın, kankisine, bence bir daha bak disine. Bilmeden de konuşma. Normuş defa çıktı lan kargaşanın partisini. Takip ediyorsun. Ne demem dur falan. Giy hocam, şekil şükül bir şey giyelim.
Is this me?
He sensin. <laughs> Çok güzel oldun lan Tommy. Atla. Ne ödeyeceğim ulan beddua. Başında. Henüz 20 yaşında. Selamünaleyküm. Elevans bölgesine golf tadını çıkarıyor. Son kez eğlendiğinden emin olun. Eğlendiğinden. Peki hocam. Güzel Türkçe. Bu ne lan? Ana niye böyle oldu? Oyuna gireyim iki katliam yapayım dedim. Şifre yaz dedim anasını satayım. Silahların mermisini de özellikle bitirip videoyu başlat dedim. Bu silahlar gelmiş. Neyse. Bu silahları kullanmayız. Biz şuradan geçelim. GTA'ya girip de katliam yapmadan çıkan yoktur bence. Onu kullanmayacağım o silahları, merak etmeyin. Emek yok. Döndürürüm karıya. Gerek yok. Gel la buraya. Doğrayayım bir seni. Ağzına tükürdüm bebesi.
Who is this guy?
Anan anan.
Boys, deal with him.
He. Yok hacı, testeresiz olmaz. Testere adamdır. Hadi gidelim. Başka bir bekleme. Yeter mi lan? Yetmezse gelin lan. Woo! Underground hip hop is the best baby. Old school rap is the best baby. You can't understand it.
Dur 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 dur, bir saniye bir saniye. Şöyle bir şey yapsak bence çok güzel olabilir. Şöyle yapalım. Bana sadece tabancayı ver, olur mu? Tamam. Şimdi düz bir şekilde çıkmam lazım. Heh, tamam. Güzel oldu. Hatta. You can't understand this. Understand it. Understand that. Nasıl söylemek istiyorsanız. Bir okyanusta yüzmeye benzer şekil veriyorum cümleye resmen. Vazgeçiriyorum. Üfleyip sönmem. Fünyemi kesmen gerek. İsteyen akbabalarla da küs değil. Yüzdelik hissem. Küs değilik. Ortalığı yıkan adam. Oradan her geldiğinde o arabanın altını vuruyorsun. Zengin bir köpek olduğun için problem etmiyorsun ama yazık günah yani arabaya.
Now look here, son. I got a problem and I reckon you could help me with it.
I'm no builder.
No, I was thinking more of your demolition skills. Now this here, this is the development as planned, and this is the property we're looking at.
Yıkarız hocam. Bu helikopter görevi herhalde değil mi? Aynen.
You're trying to say this new office block is kind of in the way.
You catch on quick. Now I'm going to head out of town for a while, and if that office development were to face sudden and insurmountable structural problems, then I...
As a civil-minded individual, you feel obliged to step in and save the rejuvenation of an important area of the city.
Where can I get more guys like you?
Bulaman hacı. Ben bir taneyim ya. Sen kimin arabasına vuruyorsun lan? Şerefsizin çocuğu. Yazık günah değil mi bu arabaya? Aynı bokun sarışını elleren Elvis'le. İlla ki karşılaşacağız. Binanın dört yıkılacak noktalara bombalasımız. Tamam hocam. Tamam bu efsane. Eskiden yapamadığımız deli fişek helikopter görevi. Dön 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 dön. Radyoyu açabiliyor muyum? Bir saniye, radyoyu açmam lazım. Radyosuz olmaz. Tamamdır. Evet. Unutuyor kelimelerini. Uçuyor gibiyim. Buna rağmen rap'in günah keçisiyim. Külah değişelim. Bana kulak verin. Tonla şiirim. Kalanları var komple teenage. Haha. Gösterdiğim. Öfkeliyim. Göstereyim gel. Ve lirikaliteyle gelin.
Bir rap müziği değil mi? Söyleyeyim. Beat çok güzel ya. Suyacak kimseniz yok ki benden başka, benden başka. Savaşı kaybettiğin yerden başla. Jokzilla. Hutame. Hutame. Sizleri doğramak benim boynumun borcu la. İntiharına, vicdanıma, imdadına. Zindandır artık. İmza bırak. Senin işin kaldı insafıma. Sen kimine vuruyorsun? Gel gel. Gel gel gel. Şerefsiz. Freestyle bula. Sert olacak. Ensest ilişkini açıklıyorum. Ve bana salla hayat güzel. Şuna belayı sen aldın. Din hayatı. Dayak yesen daha akıllanamadın. Şunu da aldık mı? 2 tane kaldı. Yetiştiririz bence ya. Seneki önceki abin değilim. Hayatın elimden kayar gider. Yazan salak. Kadar bilen. Giren çıkan bol tren. Havan kime? Taklitin olamazsın, fotokopimsin. Furkan'a da sorabilirsin. Onunla takılıyorsan sen bilirsin. Bir kere verirsin. Lan millete kahretsin, sen beni korudun deme, aferin köpek, ben seni yoktan var ettim. Şerefsiz, Leon'a sokarım senin. Bakmıyordum bile. C1 saklıyorum niye biliyor musun? Zarflıyorum seni, mikrofon şovu da saklıyor musun?
You want me to drill you?
Ben bir ailesiyim. Gerçek ortamlardan çek yer altından geldim. Sıkma kansız. Patlamak istemiyorum ya. Meseleyi avukatlar halleder. Çoluk çocuğa kendinizi benimle denk göstermekten eziklersiniz. Ne dis be var ya, yemin ediyorum adam kitap yazmış anasını satayım. Türkçe rap'in en ağır 3 disinden biri bence ya.
Şuradan geçelim hemen. Şuradaki merdivenden de çıkmamız lazım değil mi? Önceki miydi, buradaki miydi? Burada var mıydı? Aynen, tamam. Bir tane daha vardı. Sıkmayın, ebenize söverim.
Crush, kill, demolish.
Ne diyorsun la? Hop. Ateş etme, ateş etme, ateş etme, ateş etme. Hop. Üf, ne koydum lan herife. Zilla. Easy, easy, easy. Gayet güzel ve kolay oldu. Mission completed. Güzel hocam, 1000 dolar cepte. Bu arabayı sürmem ben. Şu Cortez'e bir gidelim. Kaç görev yaptık biz şimdi? 2 mi yaptık? 2 yaptık ya da 3 yaptık. Hatırlamıyorum da neyse. Araba gelecek mi artık? Gelmeyecekse şuna binek gidelim madem. İkisi aynı araba ama olsun. Buna binmeyiz dedik, bindik. <clears throat> Bir Cortez'e gidelim. Telefon görevlerini sonra yapacağım. Dım dım dım, şu arabayı ver ne olur ya. Böyle gerizekalı kamyonet sürmem, bu ne ya? Yav. Ay Saber. Neyse. Dolayı bu mikrofondayım çünkü birçoğunuzun dert ettiği meseleleri bu masaya yatırmak keyif vermekte, merak etmeyin. Denedim bunu halletmeyi ama kaybediyordum gerçekliğimi. Düne kadar hala mektepteydim ama para kazandıran rap tekniği. Karnımı doyurmuyor belediye ekmeği. Embesil kitleyi karşıma aldım, bastım ben sert tekmeyi. Kuyumu kazıyorum ama boş çıkıyor yerden çektiği kart, kime güveneyim bunu bilemedim hala. Laf yapıyor her gerzek beyinli. Hiçbiri karşıma çıkacak kadar erkek değil. Alışveriş merkezinde çatışma. Neymiş hocam? Şu müziklerden tırsıyorum telif gelecek diye de inşallah bir sıkıntı olmaz.
Tommy, come and join me.
Abla her geldiğinde beni mıncıklıyorsun, bir rahat bırak artık ya.
Delicious, huh? Tap your snout.
Oh, no.
Bu ne la, tapir mi yiyorsun gerizekalı?
Tommy, you are like a pompous breeze that has freed me from the stench of Although I must appear to mourn his passing and carry on with business as usual.
This isn't getting me any closer to my money.
Doğru.
Tommy, my friend, we're not in Liberty now.
Para lazım hocam. Adamın parasını bulmam lazım.
Here, we do things differently.
Malımı bulmam lazım.
I will continue with my inquiries, but in the meantime, I have a valuable deal to close.
A favor for a friend, Cortez?
Ay.
You're a good friend, Tommy. I knew you would not let me down. I need you to meet a courier who has obtained some valuable technology for me.
Tamam, buluşuruz. Atla canım. Silahımız vardı mı? Tamam.
Hoş geldiniz ama daha son freestyle'ımı yapmadım.
Bana boş bir kağıt bir de kalem ver de sana bok gibi rhyme yazayım. Ve sonra fondip yap bunu.
Kelimelerimi saatte bomba gibi planladım ve de patlamaya kaldı son bir dakika.
İstersen ayda 10.000 sat.
Albümünü dinlemeyecek kimse sana bu zor imtihan. Dinle bu yüksek promil alkolle yazılan rap değil onlarınki bana kulak iltihabı ve çocuklarına okunan bir fable gibi gelmek.
Silah ihtiyacım yok, teşekkür ederim.
Tırmanması zor bir dağ bu. Uyanması zor bir kabus, hayallerimin peşinden giderken ayaklarıma bulaştı her gün çamur. Hiç demedim yardım çağırın.
Tavsiye advice miydi lan? Advice tavsiye mi tam hatırlamıyorum da. Öyleyse thanks for your advice.
The rain, she's très wet this time of the year.
Söylemedik. Şu an Almanca konuşuyor gibi geldi bana ama.
Comment? Look, Cortez sent me.
Şimdi Fransızca döndü.
Just give me the damn chips.
Fransız.
Oh, d'accord.
Freeze imperialist American pig!
Zwei.
That is propriété de the gouvernement français. Hand it over!
You American idiot!
Şu dingila ilk başta Almanca konuştu gibi geldi de Fransızca konuştu sanırsam.
Shoot the bullet!
Oha oha oha, hayvanın evladı ya. Bak, gavur tohumu, yavaş.
Au revoir, you crétin.
Allah belanızı versin lan. Silah yok, ağzına tüküreyim, ne yapacağız?
You eat my dirt.
Ama ya bu çok kötü bir oldu. Bayağı kötü oldu. Görevi zortlatacağız kesin çünkü silah yok. Ben hemen bilmeden öldürürüm diye düşünmüştüm ama dur bakayım, halledeceğiz. Bunu vurup devirmem lazım.
Slow is too bad.
Bir vur, bir şey yap şerefsiz. Ama hadi ya. Elemanı arkadan vursak nasıl olur peki? Bence gayet güzeldi yani. Çok da komik öldürdüm. Tepki vermediğime bakmayın. Çok güzeldi yani. Güle güle. Düt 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 düt. Policemenler peşime takıldı. Polizei. Amcas. Aynasızlar. Şu yol bizim kurtuluşumuz gibi duruyor. Sıkma hayvan.
Bak bak nasıl geliyorlar. Müzik niye çalmıyor lan? Evet. Güzel. Cortez'in bir görevini de yapak madem geldik dibindeyiz. Koruyucu melekleri.
Tomas, I appreciate your coming. Forgive me for getting straight to business. Diaz has asked me to oversee a minor business transaction, which is why I thought of you, my friend.
Let's hope it goes better than last time.
I've dropped some protection at the multi-story car park. Pick it up, then go and watch over Diaz's man at the drop-off.
Eyvallah.
Gracias, amigo.
Gracias hocam, gracias.
Diaz, huh?
No problem.
Apparently that angry midget runs this madhouse. Let's see what that creep has to do with things.
Diaz'ın da ağzına sıçacağız. Diaz ne abi? Diaz'dan mafya olsan olur la. Gangsta olsan olur la Diaz'dan. Işık var azıcık, ben gidiyorum tek başıma. Yaşandı çok şey biter zamansız, hep kalıyoruz bir başına. Işık var azıcık, ben gidiyorum tek başıma. Buradan geçiş yoksa üzülürüm. Varmış, süper. Bir başına. Bir anlatsam üzer. Gel sana da düşer. Yine mi sen la? Oğlum sen niye benim peşimde gezip duruyorsun Lance?
Hogging all the action, I see.
Look, you want to do something other than just shadowing me everywhere? Why don't you come along and show me if you're any use?
I might just do that. The name's Lance, by the way.
Tommy Vercetti, let's go.
Hadi gidelim. Tommy Vercetti. Atla la. Karanlık eder. Kahpeler. Ben gidiyorum tek başıma. Sürdüğün arabaya sıçarım senin ha. Dingil. Salak ya. Ters şerit boş olur sollarsın. Karşıdan geliyorum. Ne daha üstüme geliyorsun ki yani? Oraya vurunca cam çatladı ya, helal olsun. Hadi bakalım. Ne haber lan cüce? Tombik.
You must be Cortez's new gun.
Until more gainful opportunities arise. Be here any minute.
Cortez'in new gun'ıyım ben.
We both better get a good vantage point.
Okay, I'll take the balcony, you get the roof across the yard.
Tamam, çatıya çıkak. Tipe bak, Allah'ını seviyorsun. Aşağı düşüyorduk la az daha. He, Kübalı. Tamam.
I say no to that, man.
Eğilelim. Aha. Bunlar kim lan? Haitiller, Haitiller. Öldür hepsini.
Don't worry, I got you covered.
Kolay. Babanız gelsin lan sizin babanız hayırdır? Hadi yine iyisin lan Lance. Yanına adam bile çıkarmadım. İbiş. Aa, araba spawn oldu orada. Kafanıza sıktım yine. Güzel. Aha dur, daha geliyorlar la. Yeter la, ne geldiniz la?
These Haitians think they can take on
Üf. İkisinin de kafa gitti, güzel vurdum. Hepsini ben vurdum herhalde.
my money.
Öf. Biri çok iyi vurdu keskin nişancıyla.
Don't just stand there, you pricks. Chase that Haitian dickhead down.
Merak etme aslanım. Param bende, rahat olsan.
Yazması hayli zor ilham dediğim bir inatçı kort ve toz vurup durur bu olur da temel vermez.
Motorun üstü boş gözüküyor la. Yüklendi.
25 senedir amına koduğum oyunu bitmez. 5 sene sonra yaşarsam bu şarkıya güleceğim eminim ki şimdi kıyıda o zaman tepede olacak eminim.
O ne lan? Salak.
Evleneyim demiştim ya anne, yalan söyledim. Hani babam çalışmıyor dedim ben. Çok maaş değil adalet.
İstedim ben.
Bir sene mevki için göt yalayan.
İnsan izledim ben.
O yüzden siktirin lan.
Mühendis değilim ben. Rapçiyim ben. Maz bu dağınık hayatım. Bak yine sen deliyorum. Getirdim la paranı dümbük.
I live.
I live.
It's all down to you.
<laughs>
What is your name?
Tommy.
I see you soon, amigo, I think.
Değil mi? Görüşeceğiz, merak etme.
Shit, where's that guy Lance?
Boş ver Lance. Şuradaki makineye alak gidek biz. Tommy'deki güce bak, arabaya dürttüğüm gibi arabayı itiyor sağa sola. Müthiş.
Hangisi fark ediyor?
Biz oyunumuza gidelim, kaydedelim. Bu dağınık hayatım. Sen deliyorum. Kötüyüm bayağıdır. Hangisi fark ediyor? Sonraki bölümde yeni şarkılar da atacağım.
Böyle de park ederim ha. Alo.
Tommy, it's Ricardo Diaz. I want to thank you for looking out for me, my man.
Ricardo Diaz.
I asked that prick Cortez, he said you're the real deal, Well, you not come see me.
<laughs> Adamın arkasında küfür neydi? Niye hakaret ediyorum?
I need a guy like you.
Dallama Cortez ne lan? Gerçi o da sana diyordur.
All I have now is dickheads. Dickheads everywhere, yo. I make you real rich.
Evet, bir durdurmak zorunda kaldım. Neyse. Bugünlük bu kadar yeter bence. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu izlediyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. <laughs>